Yemekler yendi, ortalık toplandı. Şöyle güzel bir kahve yapıyorum eşimle ikimize. Tabii akşam çaydanlıklarımı şöyle güzelce bir cifledim. Onları bir göstereyim sizlere. Pırıl pırıl oldular. Kahve makinemin içi şöyle bak ışıl ışıl. Onu da bir terledim. Kendim gözüküyorum. Şimdi orta bir kahve yapıyorum. Benim ortam bu. Bir fincana bir şeker, bir fincana bir şeker. Kahvelerimi koyuyorum. Kahvem belli, aynı marka. Kesinlikle başka marka kullanmıyorum. Şöyle su gibi kahvede içemem. Kahvem bol olacak. Kapatalım, kahvemizin kokusu çıkmasın. Hatta yerine koyalım. Dağınıklık olmasın. Karıştıralım. Kahvemiz, şekerimiz erisin. Kaşığımı makineye koyacağım. Makinemi de çalıştıracağım kahveleri içtikten sonra. Hadi bakalım, bismillah diyelim. Gerisi sende. Benden bu kadar. Sodalarımızı da koyalım. Soğuk. Buz gibi şöyle limonlu sodalarımızı. Kahvem olurken ben ne yapıyorum? Bir dinlenme molası veriyorum. Oradan ses duyuluyor nasılsa. Tam akşam sefası saati. Eşim de evde. Birlikte bir keyif kahvesi içeceğiz.
Ne olsun ki ben birdenbire durdum öyle. Konuşurken ne geldi aklıma? Öyle kala kaldım. Böyle zamanlarda diyorlar ya birinin kızı oluyormuş. Benim balkon gece balkonu. Gündüz sıcak. Gece ancak rahatla çıkılıyor. Ben de gece kahvemi içiyorum çoğunlukla, Türk kahvemi. Akşam saatine bırakıyorum. Keyfini süre süre. Çayımı içtim. Bugün 2 defa çay demledim. Tabii üçüncüsünün olmayacağı ne malum, o da olabilir. Çünkü çayı çok severim. Çaysız, kahvesiz yapamam. Dün temizlik vardı. Bugün yok. Bugün yapmadım temizlik. Yarın yapar mıyım? Yapmam. Yarın bir gün atlasın. Pazartesi günü Allah'ın izniyle yapacağım. Hı? Makinamızdan ses geldi bak. Hadi diyor gel. Hadi bismillah. Şöyle salladığımız zaman bak bu kahverengi açık sütlü gibi oluyor. Bu da bana Neşkom'un öğrettiği faydalı bilgilerden diyelim. Öteki türlü kahverengi bir köpük. Gene fazla doldurmayalım fincanları. Dökeceğim diye korkuyorum bu sefer. Tam koymuşum. Bakın gene şimdi kahvelerimizi koyalım. Bu biraz fazla dolmuş yine. Bak bu iyi. Bu çilekleri de bu çilek zamanı ben hoşuma gidiyor böyle kahvenin yanına yakıştırıyorum. Hadi bakalım bismillah. Çıkalım yola. Dökmeden etmeden götürdüysek ne mutlu bana.
Öndeki tehlikeli. Bunda yok tehlike. Bu tehlikeli. Sanki onu dökecekmişim gibi. Evet, çok şükür geldik. Dökmeden getirdik. Ama tabii kapımızı kapatalım. Gel kapımızı. Şöyle bak, ışıldadı mı ev benim için tamamdır. Her tarafı böyle olacak. Pırıl pırıl, ışıl ışıl. Hiç kenarda köşede bir şey olmayacak. Ferah. Rahat. İşte o benim için huzur demek. Şimdi buradaki huzurumuza da bakalım. Manzaramıza harika. Mavi, yeşil. Şahane. Bence süper. Kahvelerimiz de öyle. Harika. Şöyle fincanlarım. Oğlumun hediyesi bunlar. Fincanlar. Daha fazla uzatmayalım bence. Kahvelerimizi de soğutmayalım. Eşime sesleniyorum. Kahvelerimizi içiyoruz. Ne diyorum her zamanki gibi? Yaparsanız size de afiyet olsun. Eşimle bana da afiyet olsun. Bakmaya doyamıyorum bir de şöyle. Bunun içimine doyulur mu? Bol köpüklü mis gibi. Hadi bize afiyet olsun.